Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şu anda yolculuğumuza başlamadan önce Tahsin abiyle beraberiz. Tahsin abi de bizim kameramıza katıldı. Beraber nereye gidiyoruz Tahsin abi?
Ağrı Patnos nasip olursa.
Ağrı Patnos'a gidiyoruz ve istişare ediyoruz şu anda. Bakalım hangi güzergahtan gidelim ve dönüşte hangi güzergahtan geri dönelim diye. Evet Tahsin abi.
İnşallah. Gidişte Ankara Sivas hattından. Dönüşte de inebilirsek nasip olursa Adana,
<laughs>
Şanlıurfa o taraftan gelmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Nasip. Yolcunun için Allah bilir.
Aynen öyle. Şu anda Kütahya Tavşanlı Belediyesi'ndeyiz. Ağrı Patnos'a gönderilmek üzere yola çıkacak olan kitaplardan belediyeden de alacağız. Şu anda kitapları almaya gidiyoruz. Merdivenlerden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi burası Mehmet Ali Başkan'ın odası ve burası da benim odam. Kitapları alıp yola çıkıyoruz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Merhaba. Ağrı Patnos Değirmendüzü İlköğretim öğretmenlerine, öğrencilerine sevgiler, saygılar KÜKAT'tan. Burası Kütahya Koruyucu Aile Derneği. Daha önceden bilgimiz olsaydı size çok daha güzel hediyeler göndermek isterdik ama dar zamanda anca bu kadar toplayabildik. İnşallah bir daha sefere oyuncaklar, kıyafetler, kitaplar, defterler ne isterseniz hepsini göndermeye hazırız. Tavşanlı'dan hepinize sevgiler, saygılar. Kocaman öpüyoruz sizi.
Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinden Ağrı Patnos Değirmendüzü İlköğretim Okulu'na götürmek için kitap, defter, kalem gibi araçlarımızı arabaya yükledik ve şu anda yolculuğumuz başladı. Tahsin Kiriş ve Murat Mutlu ile birlikte güzel bir yolculuk olacak. Şimdi yolculuğumuza başlayalım. Evet Tahsin abi, tarih neydi? Hem kilometreyi çekelim.
Tarih şu an saat 12'yi 5 geçiyor.
Evet.
Gece. Tarih ayın 13'ü oldu. Mart 13.
Mart 13 2021.
2021. Tavşan'dan yola çıktık. Çıkalı 3 dakika oldu.
Şöyle de yolu gösterelim. Burası da neresi? Şahmelek rampası.
Şahmelek rampası.
Kütahya yolu üzerindeyiz. Aracımızın adı neydi Murat?
Kia Sportage.
Evet. Şurada bir benzinliğe girelim o zaman. Bozkurtlara. Ahmet arkadaşımızı da görürsek burada. İyi olur. Ahmet Bozkurt. Senin de reklamını yapmış olalım, hadi bakalım. Kütahya'ya girmek üzereyiz. Sağ tarafımızda Dumlupınar Üniversitesi kalıyor. Yolculuğumuz tüm güzellikleriyle devam ediyor. Eskişehir'e girmiş bulunuyoruz. Saatlerimiz kaç oldu saat? Murat saat kaç, bakabilir misin?
1.24.
1.24. Ankara'dayız. Ayazınla beni korkutma Ankara. Hayallerimi yaksam Ağustos'u yaşarsın. Da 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 dan. Sağ taraf Abdi İpekçi Parkı. Gördüğünüz yerde bir tarih. Hakikaten bir tarih. Burası Sıhhiye. Sol tarafımız Adliye. Gördüğünüz gibi Tahsin abi sağa doğru çevirebilir misin? Sağa doğru.
Evet. Kırıkkale'ye geldik. Saat kaç? 4:48. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Sivas'a geldik. Şu anda saat 9:29. Sivas'tayız. Eğriköprü'deyiz. Gördüğünüz gibi burada ben konuşmuyorum. Eğriköprü ve Kızılırmak konuşsun.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Erzincan'a girmek üzereyiz. Birinci derece deprem kuşağı üzerinde yer alan Erzincan ve Keşiş Dağları'nın eteğinden Erzurum'a doğru yol almaktayız. Bizimle kalın.
Premiumbeat.com.
Aşkale yolundayız.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Erzurum'a girmiş bulunmaktayız. Saatimiz 14.46'yı göstermekte. Şimdi ufak bir mola verip bir ne yiyeceğiz?
Yağlı ballı cağ kebabı yiyeceğiz.
Aynen öyle. Sonra Ağrı'ya yola devam. Erzurum'dan yola çıkmak üzereyiz. Cağ kebaplarını yedik. Onların görüntüleri atmadık. İnternetten bulabilirsiniz görüntülerini. Değil mi Murat? Evet. Gördüğünüz gibi Ağrı sapağındayız şu anda. Erzurum'dan çıkmak üzereyiz.
Himalaya dağları bize bakıyor.
Evet, Palandöken Kayak Merkezi'nin oradan güzelce kıvrılıp gideceğiz. Nereye? Ağrı, Patnos, Değirmendüzü İlköğretim Okulu. Rotamız belli. Işıklardayız şu anda. Yeşil yandı bize. Sola dönüyoruz. Pasinlerdeyiz ve Pasinler Kalesi'nin eteklerinden Ağrı'ya doğru yolumuz devam ediyor.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şu an saat 18:25. Yaklaşık bir güne yaklaştı yolculuğumuz ve Ağrı merkezdeyiz. Ağrı merkezden Emre arkadaşımızı aldıktan sonra Değirmendüzü İlkokulu'na doğru, Patnos'a doğru yola çıkacağız. Emre arkadaşımızı almaya gidiyoruz şimdi. Emre öğretmen daha doğrusu. Muhtemelen şu ileride o da ışıklarda bizi bekliyor.
Evet.
Gördün mü? Sarı kapşonlu mu?
Evet.
Evet, sarı kapşonlu Emre Hoca. Yanında da köprü var. Ne köprüsü bu acaba? Ağrı Köprüsü.
Yanaş bakayım.
Evet. Biz yerleşelim. Şu anda saatler 19:21'i gösterirken biz de Patnos'a girmiş bulunuyoruz. Emre Hoca ile buluştuk. Emre Hoca'nın evine geçeceğiz. Yarın da neydi ismi?
Değirmen.
Değirmendüzü İlköğretim Okulu'na geçeceğiz. Orada devam edeceğiz videomuza. Şimdi Patnos gecelerine atmaya başlayalım. Değil mi hocam?
Evet.
Premiumbeat.com.
Merhaba Emre hocam.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Benim adım Emre, soyadım Mutlu. Ağrı Patnos Değirmendüzü İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu güzel yardımları için başta Tavşanlı Belediyesi ve KÜKAT olmak üzere arkeolog Mehmet Ali hocamız ve onun eşliğinde bütün yardım eden abilerime, kardeşlerime çok ama çok teşekkür ediyorum.
Ağrı Patnos'ta çok güzel bir güne uyandık. Değirmendüzü İlkokulu'na geçeceğiz. Emre hocamıza çok teşekkür ederiz. Oraya uğradıktan sonra rotamızı şöyle belirledik. Muradiye Şelalesi, arkasından Van Gölü'nde çok güzel bir kahvaltı yapacağız Erciş'te. Sonrasında Adilcevaz, daha sonrasında Ahlat'a uğrayacağız ve Tatvan, Bitlis, Hasankeyf'e ineceğiz ve Mardin'de bugünü sonlandırmayı planlıyoruz. Şimdi aracımıza geçelim. Bizi takip edin.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Değirmendüzü İlkokulu'ndayız. Kütahya Tavşanlı'dan çok selam getirdik. Hepinizin selamlarını da ilettik buraya. Ağrı Patnos Değirmendüzü'nden selamlar.
Premiumbeat.com.
Ağrı Patnos'taki öğrenci kardeşlerimize kitap ve kırtasiye yardımı yapmak için Tavşanlı'dan yola çıkmıştık. Güzelce ulaştırdık yerine emanetlerimizi. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.